Ruhlarımızı çok ihmal ettik kıymetli dostlar. Bir kuru dindarlık krizine yakalandık. Ahir zaman fırtınasına yakalandık. Bu baş döndürücü yoğunluk içinde birçoğumuz yola niye çıktığını ve nereye doğru koştuğunu çoktan unuttu bile. Bir bilinçsiz koşuşturmacadır, devam edip gidiyor. Bunca hengamenin içerisinde en son ne zaman bir namazı ihlasla kıldığımızı, en son ne zaman Kur'an okurken etkilendiğimizi, en son ne zaman gözyaşlarımızın duamıza eşlik ettiğini hatırlamıyoruz bile. Çünkü ruhlarımızı çok ihmal ettik. Artık birilerinin çıkıp biraz durun ve soluklanın demesi gerekli. Çünkü o kadar hızlı koşuyoruz ki ruhlarımız bile geride kaldı. Artık birilerinin çıkıp biraz durun ve soluklanın. Çünkü o kadar çok hızlı koştunuz ki ruhunuz bile geride kaldı demesi gerekiyor. Hadi şimdi tam zamanı diyelim. Dilimizi, kalbimizi, zihnimizi tutmanın. Şimdi tam zamanı diyelim Kur'an'la buluşup Kur'an'la yaşamanın. Şimdi tam zamanı. Zarar gördüğümüz kim varsa halleşip helalleşelim. Yapabiliyorsak hayat dersini bize öğrettiği için onlara teşekkür ederim. Aslına bakarsak o da bir öğretmen, o dersi bize öğretmekle görevli olan. Bu güzellikleri yaşamak için önce affetmek lazım, arınmak lazım. Şimdi tam zamanı. Büyük Üstad İbn Arabi Hazretlerinin bütün alem insandadır ama insan alemde değildir sözüne yolculuk yapmanın. Şimdi tam zamanı geçmişe reset atıp şükürle dolu bir ömre niyet etmenin. Şimdi tam zamanı ibadet lezzetini almanın, sağlığın, sıhhatin kıymetini bilmenin, gençliğin evlerimizi yuva yapmanın, kısacası insan olmanın şimdi tam zamanı.